Dur lan. Evet, bugün son mırmır zamanında bugün yedi tane çıktı. Burada arkadaşların yerini söyle, seni suya bırakacağım. Söz. Mırlayan balık mırmır. Arkadaşların yerini çabuk söyle. Üç tane de Mehmet abinin, bak Mehmet abinin kurşunu gitti. Onların yerini de söyle. Hepsini beraber balıkla gömdü. Hadi bak seni suya bıraktım. Hadi görüşürüz. Evet, selamünaleyküm. Köprüsündeyiz. Akşamüstü bir tane mırmır bugün Usta buradaydı. Lefki, Lefki Usta bayağı bir mırmır, bayağı derken bizim için bayağı değil. Ama bilmeyen için bir kırk elli tane yemli geldi. Ustamız da burada gelmiş. Gelmiş burada istavrit de atıyor. İstavrit yakalıyor. Bugün dede lakaplı dede de toplam iki kiloya geçkin balık aldı. O da sabahtan ta bu saate kadar uğraş. Yani balık yok diyeceğimiz kadar az. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Yemli artık yapmaya başladı. Yemli atanlar çok. İstavrit, işte mırmır, eşkina. Bilen ustalar alıyor dediğimiz gibi. Meralarını bile, yerlerini bilen, çeşitleri bilen, neye atacağını bilen, hangi tarihte, nasıl takım yapacağını <laughs> bilenler alıyor. Yani bilgi, bilgileriyle balığa gelseler daha iyi olur diyoruz. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Biraz araştırarak gelin. Daha iyi av sonucu yaparsınız.